Kendisi olan bilgidir. Hücrelerle yazılıyor. Dolayısıyla.
Kahramanmaraş'ımızda hatırı sayılır bir kütüphane ve buna benzer mekanlarımız var. İl müdürümüz de bahsetti. Bakanlığımız da şehrimize yakışır ve gerçekten de ileriye dönük en azından yüz iki yüz yıllık bir ihtiyacı çözecek bir kütüphane e, projesine başladık. Büyükşehir Belediyesi olarak da biz buna katkı veriyoruz. Burada da mekan Necip Fazıl Kültür Merkezi ve civarının kütüphane ve alan olarak da çok nezih bir şekilde dönüştürülmesi. Geçen de bu konuda bakanlık yetkilileriyle süreci tekrar değerlendirdik. İnşallah önümüzdeki süreçte böyle bir kütüphaneyi de şehrimize kazandırmaktan mutluluk duyacağız. Ve o mekan tabii ki mahalle düzeyinde, semt düzeyinde kütüphanelerimiz yine olacak ama merkez olarak çok geniş bir alanda bunu yapmış olacağız. Biz de çocuklarımızı, gençlerimizi oluşturduğumuz bu iklimde yetiştirdiğimizde inşallah önümüzde çok önemli bir değerimizi, kültürümüzü, sanatımızı aktarmış olacağız ve birlik beraberliğimizi de korumuş olacağız. Kütüphaneler haftamız hayırlı uğurlu olsun. Tekrar emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.